Arkadaşlar merhaba, Car Station kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte direksiyon zembeleği nasıl değişir? Direksiyon zembeleğini değiştirirken, airbag'i sökerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Kia ile ilgili, Hyundai ile ilgili kısımda birazcık açıklama yapacağım. Şimdi gelin zembeleği değiştirelim. Zembeleği değiştirmekteki de sebebim aracın ESP'sinin arıza vermesinden kaynaklı. Kalibre edemiyoruz. Bundan kaynaklı da zembeleği maalesef değiştirmek zorunda kaldık. Gelin bu işlem nasıl yapılıyor? Direksiyon zembeleği nasıl değişiyor? Zembereği aslında zembelek de diyen var, zembereği diyen de var. Nasıl değişiyor? Bunlar hakkında gelin size biraz bilgi vereyim. Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız. Şimdi direksiyonun şu kısmını ilk başta dışarı alıyoruz. Şurada şöyle göstereyim. Şöyle tork 30'la şu kısmı söküyorsunuz. Şuradaki ve sağ ve soldaki iki tane vidayı. Ondan sonra şunu direkt şöyle çıkartarak buradan yavaşça alıyorsunuz. Şurada bir tırnak var. Şöyle göstereceğim. Şu sarı tırnağı yukarı doğru alıyorsunuz. Ufak bir tornavida yardımıyla da alabilirsiniz. Ondan sonra şunu çıkartıyorsunuz. Şöyle soketi çıkarttım. Airbag'i ayırdık. Görüyorsunuz. Airbag'i ayırdıktan sonra bunu kenara koyuyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı gelmesin diye. Şu bölümde bulunan kısımdaki anahtarı söküyoruz. Bunu da 22 anahtarla buradan lokmayla bunu çıkartabiliyorsunuz. Biraz zor çıkar. Şöyle onu da çıkartıyorum. Direksiyonun kutusunu komple, yani üst kısmı direksiyonu komple dışarı alacağım. Şu şekilde düşürmeden alayım. Kenara koydum. Gördüğünüz gibi şurayı aldım. Direksiyonun konumunun düz olması gerekiyor arkadaşlar bu işlemi yaparken. Şimdi arkadaşlar şu kısmı, şuradaki pulu da alıyorum. Gerçi pulu yani sonradan da alsanız olur. Şu iç kısımdaki. Şimdi direksiyonu alacağım. Biraz geriden çek. Şöyle biraz zorlayacak bizi. Yavaş yavaş sallayarak. Evet. Gördüğünüz gibi direkt geldi. Direksiyon boşa çıktı. Şu içeride de bir soket var. Şunu şöyle arkadaşlar direkt dışarı aldık. Arkadaşlar şimdi şuradaki şöyle yakından göstereyim. İki tane yıldız tornavidayla onları sökeceğim. Şöyle tutuyorum. Hemen şunları çıkartayım. Evet. Şimdi şu iki yıldızı da aldıktan sonra arkadaşlar şu tam alt kısmında bir tane daha var. Onu da sökeceğim.
Şunu söktüm. Şimdi şu kutucuğu açacağım. Üst kısımdan şöyle kenarlardan biraz bastırsanız hemen zaten çıkar. Şu şekilde zembereği yine konumuna bozmuyorum. Şu kutuyu açtım. Direksiyonun şu alt kısmında söktük. Şurada bir soketi daha var. Şimdi onu da alacağım. Bunu çıkarmak için. Şöyle. Arkadaşlar şöyle göstereyim durumunu, mevcut durumunu. Şu şekilde komple sökmüş vaziyetteyiz. Şimdi geri kalan işlemleri de yapıp şunu komple dışarı alacağım. Şu alt kısımda bir soket var. O soketi de çıkartıyorum. Direkt aldım. Şurada bir bağlantısı daha var. Onu da söküp alıyorum. Şöyle direkt bağlantıyı kesmiş bulunuyoruz. Zembereği şimdi şu gövdeyi komple ayıracağız. Arkadaşlar üstten ve alttan yanlardan ufak tırnakları var. Şu anda mevcut zembereğimiz dışarıda. Şöyle gösterirsem elimde görmüş olduğum eski sökmüş olduğum kısım. Arkadaşlar zemberek şu şekilde şu anda elimde. Şimdi bunu yenisiyle değiştireceğiz. Gidelim yenisini alıp üzerine takmaya. Şöyle bir dışarı çıkayım. Yeni zembereğimizi alalım. Şöyle. Yenisiyle eskisini hemen size göstereyim. Şu yeni olan. Buyurun. Şimdi şu görüntüye bakıyoruz. Buradaki bağlantılar, kablolar aynı mı? Evet aynı. Soket de aynı şekilde üzerinde. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi arka tarafına da hemen bakıyorum. Şöyle renk farkı var. İkisinin arasında. İkisi de şu anda birebir aynı. Gelin birlikte araca bunları takalım. Şu üzerinden çıkan bu da yeni takacağımız olan yeni zemberek. Gelin birlikte bunu araca takalım. Şöyle tut kardeşim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu olduğu gibi üzerine oturtturuyorum. Bu şekilde direkt oturdu. Gördüğünüz gibi şu anda zembereğimiz yerinde. Şimdi bağlantılarını yapacağım. Direksiyona oturtturacağım. Şu kabloyu şu aradan geçiriyorum.
Evet. Gördüğünüz gibi şu anda yerine oturtacağız. Direksiyonu düz koyarsanız, yani baktığın zaman tam düz olması lazım. Lastik konumunda da sökerken buna dikkat edin. Şöyle oturtturduk. Soketi yerine taktık. Zembereğimizin bağlantısını yaptık. Şimdi biraz önce sökmüş olduğumuz vidayı ve pulu yerine oturtacağım. Şimdi arkadaşlar şu pulu yine yerine koyuyorum, rondelayı. Gördüğünüz gibi bunu da yerine yerleştirdim. Şöyle takıyorum. Pardon, ters takmışım. Düzelteceğim. Rondela burada iz yapmış. O ize göre takarsanız daha sağlıklı olur. Yani söktüğünüz gibi birebir takmanızda fayda var. Şimdi şu şekilde şöyle hafiften boşluğunu alaraktan 22 anahtarla şimdi zorlayacağım biraz. İyice sıkmanız lazım. Boşluk olmasın. Evet. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi şu kısmı oturtturdum. Zembeleğin soketlerini yerine taktım. Şimdi de airbag'i yerine koyacağız. Airbag'i koymadan önce şöyle alt taraftaki zembeleğin soketlerini göstereyim size. Şunları yerine takıyoruz. İki tane soketi var. Sarı ve beyaz olarak. Şöyle ışığı tutarsam daha net göreceksiniz alt kısımda. Şimdi şuradan hemen sarı olanı yerine oturtacağım. Soketleri zaten yanlış takma şansınız yok. Birebir yerine oturması gerekiyor. Evet. Gördünüz. Birebir yerine oturdu. Yine bu soket de aynı şekilde. Şöyle takıyorsunuz. Burası da okeydir. Şimdi üst ve alt kapağı sonradan da kapatabilirsiniz. Onun size bir engeli yok şu üst ve alt kısımdakilerin. Airbag taktıktan sonra bir test yapacağız. Sonra o kapakları kapatacağım. Şunu arkadaşlar bakın, şu üst kısımdaki sarı şöyle biraz yukarıda kalması gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu şu şekilde şöyle yönüne bakayım. Evet, bu şekilde şöyle takacağız. Bunu takarken dişli yönüne bakmayı unutmayın. Ters takmayın. Zorlamayın. Buradaki dişliyi kırabilirsiniz. O yüzden yönü çok önemli. Ben de birkaç defa şey yaptım. Evet. Gördüğünüz gibi şimdi yerine oturdu. Şuradaki üstteki sarıyı çıt diye bastırıyorsunuz. Zemberek okey, airbag okey şu anda oturmuş vaziyette. Kablosunu arkadan düzeltiyoruz. Şöyle yönünü ayarlıyorum.
Şu şekilde yerine koydum. Direksiyonu okeyledik. Şu alt kısımdaki vidalarını sıkacağım şimdi. 30 torsla. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sapasağlam bir şekilde taktık. Bundan sonra kalibrasyon işlemine geçeceğim bilgisayarda. Bunu söküp değiştirmesi de bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte direksiyon zembereği nasıl değişir bunu gördük. Mümkün olduğunca size anlatmaya çalıştım. Eğer sizin de ESP ile, EPS ile ya da zemberekle ilgili sorunlarınız varsa, direksiyonla ilgili bir sıkıntınız varsa bana aşağıdaki iletişim numaralarından ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında bunu belirtiyorum. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Sormak istediğiniz sorular varsa bana mutlaka aşağıdan yazın. Mümkün olduğunca size her şeyi anlatmaya çalışacağım. Bu işlemden sonra da direksiyonun kalibrasyonunu yapacağız. Bunu da bilgisayarla yapılıyor arkadaşlar. Bilgisayar desteğiniz yoksa değiştirme işlemine kendiniz girmeyin. Eğer böyle bir durumda karşılaşırsanız nasıl yapıldığını sadece görün diye size bunu çektim. Bilgisayarla da kalibrasyon edilmesi gerekiyor. Eğer böyle bir cihazınız yoksa dediğim gibi direksiyon zemberiyle çok fazla oynamayın. Yetkili arkadaşların bunları yapmasını daha uygun görüyorum. Dediğim gibi herhangi bir yerde bir kısa devre vesaire yaparsanız sorun yaşayabilirsiniz. Sadece bilgilendirme amaçlı bu videoları çekiyorum. Konu bu şekilde arkadaşlar. Yorumlar kısmından bana yazarsanız sevinirim. Mümkün olduğunca size destek olmaya çalışıyorum. Sizin desteklerinizi de abone olarak bekliyorum. Kanalıma abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.